Kararı 0.25 arttırırsa Merkez Bankası hazırlıklı diyorlar ama bu konu hakkındaki görüşleriniz nedir? Bu fiyatlar şu an alım fırsatı mı yoksa beklemeye devam edelim mi? Esasen Fed'in kararına göre hani 3 kez mi arttıracak, 4 kez mi arttıracak bir açıklama yapmışlardı ya hani Mart'ta şöyle yapacağız falan diye. Ne olur ve bizi nasıl etkiler?
Şimdi Sayın Bakan'ın bu konuyla ilgili bir tespiti var. Dedi ki aynen notlarından okuyayım.
Tamam.
Fed'in yapacağı faiz artışının Türk lirasına etkisinin sınırlı olacağını düşünüyorum gibi bir değerlendirmesi var. Bu Fed konusu biraz uzun ve farklılaşan bir konu. Önce işte tapering dediğimiz varlık alım programı. <clears throat> Yani ayda 120 milyar dolar verilen para kısıldı kısıldı. Netice itibariyle Mart sonunda sıfırlanacak gözüküyor. Hatta şimdi acaba daha öne çekil, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 15 milyar dolarlık adımlarla başlandı. Bunun normal şekilde 15'er milyar dolardan devam edeceği ve 2022'nin Haziran'da sonlanacağı öngörülürken bu süre geriye çekildi ve Mart'a geldi. Şimdi açıklanan takvim Mart sonunda varlık alım programı sona erecek. Şimdiki kaygı yahu bunlar son dakikada adımları büyütüp Mart'a kalmadan daha kısa sürede tamamlarlar mı? Yani piyasalarda çok fazla tedirginlik yaratacak bir adım atacaklarını düşünmüyorum bu konuda. Dolayısıyla tapering sürecinin planlandığı gibi devam edeceğini düşünüyorum. İki faiz artışı olur mu acaba noktasında tartışmalara başladığımız yerde bugün geldiğimiz yer ya galiba 4 faiz artışına gidiyor burası gibi bir noktaya geldi. Buradaki temel senaryo Mart'ta tapering'i bitirip bir faiz artışı sürecine başlamak ve sonra yıl sonuna kadar toplam 4 faiz artışını yapmak. Ama son zamanlarda ortaya çıkan tablo Mayıs sonuna kadar 1,5 faiz artışını yapabileceği, yani bir tanesini kesin yapacak, ikinci bir faiz artışını da yapma olasılığı %50 diye Türkçeleştirebileceğim bir durum söz konusu. Bunların hiçbiri aslında çok da bilmediğimiz çok sürpriz adımlar değil. Buradaki ortaya çıkabilecek sürpriz adım, çünkü bu faiz artışlarının hepsinin 25'er baz puanlık faiz artışları olacağı öngörülüyor. Burada başlangıçta ya da arada bir yerde ya da bir sözlü yönlendirmeyle daha büyük bir adım gelirse, yani 50 puanlık bir faiz artışı, o ciddi bir sorun bence yaratır. Ve evet, içeride yabancı kalmadığı doğru ama Türk lirasında da bir baskı yaratacağını yadsımamak lazım. Esas Pandora'nın kutusundan çıkan sürpriz adım şu, hani bu Vapurlarda şey vardır ya, böyle tarak satıcılarının dur bitmedi diye cebinden bir şey daha.
Yanında jilet, yanında şey filan diye.
Aynen öyle. Dur daha bitmedi. Bir de bilanço küçültmesi konusu gündeme geldi.
Evet.
Tüm bu üçlünün arasında bu, yani tapering'in sona ermesi, faiz artışı ve bilanço küçültmesi. Bu üçünün arasındaki bence en tehlikeli, yani tehlikeli demeyeyim ona da, özellikle gelişmekte olan piyasalar üzerinde en büyük baskı yaratacak konu bilançonun küçültülmesi konusu. Yarınki toplantıdan bir karardan ziyade önümüzdeki döneme ilişkin bir yol haritasının biraz daha şekillenmesini beklemek mümkün. Şunu da söyleyeyim, bu kadar her şey artık ayan beyan ortadayken dünyada hala, yani tüm bu anlattığım, pek çok arkadaşım da sizin kanalınızda da farklı kanallarda da anlattığı bu paket aslında dünyada doların güçlenmesine neden olacak. Bu Türkiye'ye özel bir durum değil. Yani dolar, yani gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere bir para akışının olduğu, hatta gelişmiş ülkelerden Amerika'ya, yani doların ana yurduna bir para akışının olduğu bir sürecin içinde olmamız lazım. Bugünlerde bu tam fiyatlanmıyor. Fiyatlanmamasının altında pek çok neden var. İşte pandemi gibi bir neden var, omikron vakasındaki artışlar var. Efendim Amerika'daki enflasyondaki yükseliş var, pek çok şey var. Ama bu önünde sonunda dolardaki güçlenme mutlaka bizim karşımıza çıkacak. Yani herkesin karşısına çıkacak. Bizim karşımıza da çıkacak. Bizim açımızdan sorun şu, yani dolar zayıf seyrederken, başta finans piyasaları iyi performans gösterirken maalesef biz buradan kendi payımıza düşen o olumlu havayı, pozitif etkiyi, katkıyı sağlayamadık. Yani rüzgar arkamızdan eserken dolduramadık. Şimdi bugün, yarın bir vadede ama çok da uzun olmayan bir vadede rüzgarın üstümüze doğru tersten eseceğini hepimiz biliyoruz. Buna hazırlıklı mıyız derseniz söylem olarak evet, eylem olarak hayır.
Peki, bir şey söyleyeceğim. Ya, bu söyledikleriniz çok önemli.
Buyurun.
Yani, aslında Amerika diyor ki kardeşim ben çok fazla dolar dağıttım. Yani, bunları artık geriye toplayacağım yani diyor bir manada, değil mi?
Evet.
Yanlış şey yapmıyorum, anlamıyorum.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla da toplayınca da yani benim dolarım dünyada değerli hâle gelecek. Çünkü daha azalacak bu durumda diyor.
Aynen öyle, bravo.
Yani peki, şimdi buna karşı ben Türkiye ekonomisi olarak nasıl bir şey yapmam lazım ki nasıl bu kadar emin olabiliyorum? Yani bugün aslında gördüğüm 13'ler seviyesi benim iyi günlerim mi o zaman?
Vallahi yani dünyada bir... Şimdi önce şunun adını koyalım.
<clears throat>
Türkiye'de döviz dediğinizde herkes bir dolar kuru üstünden konuşuyor.
Tabii tabii. Hiç diğerleri yokmuş gibi.
Bunun doğrusu, tabii bunun doğrusu sepet kuru üzerinden konuşmaktır.
Hımm.
Yani işte yarım dolar, yarım euro. Hatta biraz daha teknik olacak. Bunun daha doğrusu Merkez Bankası tarafından açıklanan reel efektif döviz kuru üzerinden konuşmaktır. Yani dünyada doların güçlenmesi illa, yani şöyle düşünün bunu. Euro dolar paritesi dolar lehine güçlenirse, dolar değer kazanırsa bunun karşılığı euronun zayıflaması demektir aslında. Yani şöyle düşünebilirsiniz bunu. İçeride dolar TL'nin yükseldiğini, euro TL'nin düştüğünü görebiliriz. Ama netice itibariyle buranın bir döviz girdisine ihtiyacı var ve şu anda bir döviz arzında sorun var ve sınırlı da olsa bir döviz talebi var. Bugünlerde bir stabilizasyonun sağlanmış olması, önümüzdeki dönemde örneğin 14 liranın üstüne gidecek bir dolar kuru bence yatırımcıda tekrar bir döviz talebi yaratacaktır. O nedenle ve bu adamlar bunu dünden bugüne söylemediler.
Hımm. <clears throat>
Yani bizdeki gibi bu işler şöyle olmuyor ki. Cuma akşamı yatıp pazartesi aklımıza bir şey geldi, biz bundan sonra bunu uygulayacağız demiyorlar. Bu çok uzunca bir süredir.
Tabii tabii. İnsanları <unintelligible>
Bu sürecin buraya geleceği belliydi. Dünyada, şimdi Sayın Bakan diyor ki 118 tane ülke Merkez Bankası enflasyondan daha düşük politika faizi uyguluyor. Doğrudur. Oturup saymadım. Ama benim elimde de başka bilgi var mesela. Son 6 ayda faizini düşüren dünyada 2 tane ülke var. Bir tanesi biziz ve en fazla düşüren biziz. Yani parasal sıkılaştırma dediğimiz insanların kendi para birimlerini koruma altına almak, baş gösteren, yani tabii onlar kendilerine enflasyon olduğunu zannediyorlar. Gelip burada yaşasalar anlarlar enflasyonun ne olduğunu da. Onlar da işte kendilerinde enflasyon korkusuyla faiz oranlarını yükselterek bir parasal sıkılaştırmaya giderek aslında bir duvar örmeye ya da mevcut duvarlarını kalınlaştırmaya, daha kuvvetli hale getirmeye çalıştılar. Yok, biz öyle yapmadık. Biz mevcut duvarın, bu duvar çok yüksek ya gerek yok bu kadarına diye düşünüp yukarıdan aşağı duvarı kırmaya başladık. Dur bakalım biz nereye kadar koruyacak, hep beraber göreceğiz.
Bana yazmışlar Selçuk Geçer de bilgileri toplayıp burada mı satıyorsun diye. Arkadaşlar ben ekonomi mezunuyum ya, 2 tane. <chuckles> Hem master'ım hem okulum ekonomi. Ya o kadar da bileyim artık herhalde. Bir de ekonomi muhabirliği yaptım ben yıllarca. Şimdi, peki ya ben ama şunu tabii bir türlü duyamıyorum ama tabii ya siz ne yapacaksınız? Ya tüm bu gelişmelere karşı peki ben Türkiye olarak bu doları 14'ün üzerine çıkarmamakla ilgili ya nasıl bir güvencem var ya da var mı?
Yok bir güvenceniz.
O zaman ya zaten şeyleri de yani kullanıyorum şimdi, haklarımı da, hani hakları derken, 14'e çıkmasın diye bir sürü piyasaya da şey veriyorum. Hani bir şekilde dolar bozuluyor. Hani biliyorsunuz piyasaya da müdahale ediyorum. O zaman peki bu işler daha sarpa sardığında benim elimde hani atacak kurşunlar kalıyor mu yani?
Evet. Benim baktığım pencereden kalmıyor.
<chuckles> Benimkinden de kalmıyor ama onlarınkinden kalıyor galiba. Onu anlamadım.
İnşallah yanıla yani.